Sınava yaklaşık 80 gün kaldı ve AYT matematik videosu geldi. AYT matematiğin bir sırrı var mı? AYT matematik nasıl çalışmalısın? Hepsi bu videoda. Evet arkadaşlar, öncelikle şu anda hangi konuda olduğunuzu önemsemiyorum. Şu 80 günde elinizden geleni yapıyorsunuz ve gerisini düşünmüyorsunuz. Yetişir mi yetişmez mi bizi alakadar etmiyor. Konularını çalışıyorsun. Hangi konuda kaldıysan, sevdiğin hocadan, beğendiğin hocadan mutlaka denediğin bir hoca vardır. Açıyorsun YouTube'da, önce konu çalışmanı yapıyorsun, videonu izliyorsun, ardından o izlediğin konu alt başlığından soru çözüyorsun. Mutlaka en az 2-3 test çözüyorsun ve ben kesinlikle her zaman olduğu gibi kolay kaynak önermiyorum. Orta bir kaynaktan başlayın. Hatta çözebilenler zor kaynak çözsünler. Benim önerim budur. Tamam peki, yani konuya çok karışmıyoruz dedik ama konu sıralaması nasıl olmalı? Bir kere kesinlikle bence limit türev integral sona bırakılmalı ve limit türev integralden hemen önce trigonometri çalışılmalı. Peki trigodan kastın ne? Tabii ki trigo 1 ve trigo 2'yi aynı anda halletmek, yani beraber çalışmak ardı ardı. Tamam. Konularla alakalı diyeceklerim bu kadar. Peki soru çözüyoruz. Soruyu nasıl çözüyoruz? Arkadaşlar ilk önce çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Hiçbir zaman bu matematikten de öte hayatta herhangi bir ders çalışırken de hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmaktan korktukça siz, yanlışım çok çıkar diye korktukça veya yaptığınız yanlışlara kafayı taktıkça gelişemezsiniz. Çünkü insan yaptığı hatalardan ders çıkarır, öğrenir. Ne demiş atalarımız? Bir musibet bin nasihattan daha iyidir demişler. Siz o hatayı yapacaksınız ki sonra bir daha akıllanacaksınız. Hata yapmak insani bir özellik. Hepimizin bir parçası ve hatalarımızla güçleniyoruz. Bu yüzden hata yapmaktan asla korkmamamız lazım. Yoksa dediğim gibi gelişemeyiz. Testleri çözerken kolay kaynak önermememin sebebi de bu. Hata yapın, hatalarınızdan öğrenin, yapamadığınız soruların analizlerini iyi yapın, soru çözüm videolarını izleyin, imkanınız varsa bir hocanıza sorun ve eksiklerinizi böylece kapatın. Sınava kadarki olan sürede bol bol yanlış yap ki doğrularını öğren, sınavda o yanlışları yapma. Mentalite bu. Gelelim herkesin gözünü çok büyüten, aşırı zormuş gibi davranılan konuya, limit türev integral. Arkadaşlar kesinlikle gözünüzde büyütmemeniz gereken, günlük hayattan bile aşina olabileceğiniz çok basit konseptler aslında bunlar. Limit türev integrale özel video çekmeyi zaten düşünüyorum ama şimdilik şu kadarını bilin. Henüz limit türev integrale başlamadıysanız veya limite başladığınız türevden veya integralden korkuyorsanız korkacak hiçbir şey yok. Muhtemelen zaten aşina olduğunuz konular. Çünkü birisi eğim, türev, diğeri alan, integral ve bu ikisi birbirinin tersi. Bu ikisi neden birbirinin tersi? Eğer kanıt vesaire istiyorsanız, ben kanıtçıyım mesela, benim gibiyseniz araştırabilirsiniz. Hatta bu videonun yorumlarına bir video bırakacağım. İngilizce bir video ama Türkçe altyazıları da var. Oradan izleyip öğrenebilirsiniz neden integral türevin tersiymiş, türev integralin tersiymiş. Ama onun dışında temelinde aynılar. Birisi alanı veriyor, diğeri de eğimi veriyor. Ki şansa bak ki biri diğerinin tersi. Ki birçok soru da buradan geliyor. Dolayısıyla türevi iyi öğrenirsen integral çocuk oyuncağı. Çünkü türevde yaptığının tam tersini yapıyorsun. Aynı mantık, türevi iyi anlarsan integrali yaparsın, gözünde hiç büyütme. Tam konudan çok dağılmayalım. Dediğim gibi limit türev integrali özel video gelecek. O yüzden onu kaçırmamak için de aşağıdan abone olup like atıp yorum atıp bana destek olursan çok sevinirim. Ve buradan da hepinizin asıl o en çok merak ettiğiniz konuya geçiş yapalım. Matematiğin bir sırrı var mı? AYT matematiğin bir sırrı var mı? İşte ben size öyle sihirli bir cümle kurayım ki siz bir anda 20 üstü yapın. Tabii ki yok. Matematik veya herhangi hiçbir dersin böyle sihirli bir sırrı yok. Var diyenler de sizi kandırıyorlardır. Temelinde bütün bu ders çalışma konsepti basit. Konunu iyi öğreniyorsun, konunu izliyorsun, gerekirse başa sarıp izliyorsun ve anlıyorsun. Ben anlayamam diye bir şey yok. Belki biraz yavaş anlarsın. Belki biraz daha emek ister senin anlaman. Çünkü temelinde belki eksiklikler vardır. Veya belki kafan başka alanlara daha iyi çalışıyordur. Bu senin ne aptal olduğunu gösterir, ne gerizekalı, ne de beceriksiz olduğunu gösterir. Asla böyle şeyler göstermez. Sadece pes etmeden kararlılıkla aynı çalışmayı gösterip gösteremeyeceğin önemli. Gerisi önemli değil. Bir tek bu önemli. Anlayana kadar izleyeceksin o videoyu. Anlayana kadar gerekirse başa saracaksın. Ben lineer cebir çalışıyorum şu an. Sınavım var. Bir saatlik video izliyorum arkadaşım. Bir saatlik video izliyorum. Aynı, hiçbir şey değişmiyor. Aynı. Video izlemeden önceki benle sonraki ben aynı. Böyle şey olur mu ya? Moralim bozuyor tabii ki doğal olarak. Sizin de bozuyor, anlıyorum. Ama ben ne yaptım mesela? Yılmadan izlemeye devam ettim. 4-5 videodan sonra hepsi oturdu. Bir anda böyle taşlar yerine oturmaya başladı. Bir anda anlamaya başladım ve şu an çok çok daha iyi durumdayım. Dolayısıyla anlamıyorum diye korkmadan, ben acaba bende mi bir sorun var diye düşünmeden, çünkü yok. Hani spoiler alert, yok. Sende bir sorun yok. Sadece dikkatini vererek, sadece o konuya odaklanarak, başka saçma sapan şeylerle kafanı yormayarak anlamaya çalışacaksın. Sonra da sorunu çözüp pratiğini yapacaksın. Çünkü sınavda senden pratik becerini göstermeni istiyorlar. Senin de dolayısıyla pratik becerini de geliştirmen gerekiyor teorik becerinin yanında. Matematiğin sırrı var diyenlere inanmayın, yok. Oturup çalışın. 80 gün kaldı. 80 günden hatta biraz daha az bir vakit kaldı. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Artık dişini sık ve elinden geleni yap. Sonra pişman olma. Çünkü baştan uyarayım, pişmanlık üzüntüden çok daha kötü. Biraz böyle ilginç, duygusal, sert bir bitiriş oldu ama sen ne yapman gerektiğini anladın. Hadi dersin başına geç. Sonraki videoda görüşelim.